Sektörel haberlerle Ajans Britanya devam ediyor.
İngiltere'de öğrenimlerine devam etmek isteyen öğrenciler, öğrenim ve yaşam masrafları için ne kadar bir ücret ayırması gerekiyor? Eğitim danışmanımız Alper Ilgınöz cevaplıyor.
Ajans Britanya'nın İngilizce öğrenmek isteyen izleyiciler için Studylon temsilcisi Alper Ilgınöz'le beraberiz şu anda. Kendisi bize İngiltere'de yaşam masrafları hakkında bilgiler verecek. Öncelikle nasılsınız diyelim efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkürler. Öncelikle şöyle bir soru soralım. Mesela bir ay içerisinde bir öğrenci İngiltere'de yaşıyorsa yaşam masrafları ne kadar olur?
Bugün evet, sizin de söylediğiniz gibi yaşam masraflarını, maliyetleri, okul ücretlerini ve toplam bir öğrencinin bir ayda ne kadar harcaması gerekiyor, bunları konuşacağız ve izleyenleri bilgilendirmiş olacağız. Biliyorsunuz Londra büyük bir şehir ve büyük şehir olunca konaklaması ve yol masrafları mümkün olduğu kadar fazla olabiliyor. Dolayısıyla bunu ikiye ayırıyoruz. İlk başta bir aylık bir öğrencinin burada gideri 800 ila 1000 pound arasında oluyor. Eğer Londra içi ise, Londra'da yaşıyorsa, Londra'da bir üniversite ya da dil okuluna gidiyorsa. Eğer Londra dışında küçük şehirlerde bulunmaktadır. Bu küçük şehirlerde eğer yaşayacaksa da veya oradaki dil okullarına gidecekse, oradaki üniversitelere gidecekse buradaki yaşam masrafları da 650 pound ile 800 pound arasında aylık olarak değişmektedir. Üniversite ve yüksek lisans ücretleri olarak şöyle söyleyebilirim. 4500-5000 pound'dan başlayan yüksek lisans ücretleri bulunmaktadır. Bunun sınırı yok. Daha yukarıya doğru çıkmaktadır. Yani 15.000 pound, 19.000 pound, 20.000 pound'a kadar da çıkmaktadır yurt dışında ve özellikle İngiltere'de.
Peki ne yapabilirler? Nasıl yardım edinebilirler?
Burada burslar ön plana çıkıyor. Burslar ve maddi destekler konusu bir hayli zengindir. Yani hem Türk öğrencilere özel burslar vardır. Hem Avrupa Birliği'ne öğrencilerine özel burslar vardır ve maddi destekler bulunmaktadır. Şimdi bunun için yine çok çeşitli burslar bulunmaktadır. Özellikle Türkiye'yi ilgilendiren kısmı ise çok avantajlı ve prestijli olan Milli Eğitim Bakanlığı bursu vardır. Milli Eğitim Bakanlığı bursu bir öğrencinin yüksek lisans ve doktora yapmasının bütün ihtiyaçlarını karşılar. Nedir o bütün ihtiyaçlar? Aylık cep harçlığı verir yeteri derecede. Bunun dışında okul masrafının tamamını verir. Bunun dışında gidiş dönüş uçak biletini, sağlık sigortasını ve dediğim gibi yine okul masraflarının tamamını karşılar. Ama bunu hak kazanmak için belli kriterlere uymak gerekiyor. Bunlardan bazıları Türkiye vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Lisans ALES sınavından belli bir puan almak, mülakatı geçmek ve dil seviyesini göstermek, dil gittiği ülkeye göre dil biliyorsa, bu İngiltere ise İngilizcesini kanıtlayan belgeler sunmakta. Mesela geçen hafta da konuştuğumuz IELTS sınavından belli belgeler almak zorunda, belli bir puanı da aşmak zorunda. Bu tür kriterlere uyduğu takdirde Milli Eğitim Bakanlığı burslarına ulaşabiliyor. Öğrenci arkadaşlarımız için de çalışma imkanları bulunmaktadır. Bu da çok avantajlıdır. Genel kanaat İngiltere için çalışma izni bulunmamakta. Çalışma izni yok gibi görünmektedir ama 11 ay ve Tier 4 dediğimiz 11 ay üzeri vize alan öğrencilerin part-time çalışma hakları vardır. Burada tek önemli kriter Tier 4 vizesi alması, yani 11 ayın üzerinde burada kalacak vize alması. Evet. Bu şekilde çalışıp part-time olarak çalışabilirler.
Evet, Alper Bey, bizimle çok önemli bilgiler paylaştınız aslında. Tabii bunları izleyicilerimizin akıllarında tutması zor olabilir diyoruz. Peki size ulaşmak isterlerse ulaşım bilgilerini verelim.
Studylon.com'dan ulaşabilirler. Yine temsilciliklerimizden Ankara'daki ve İstanbul'daki, Samsun'daki temsilciliklerimizden bize ulaşabilirler. İnternet üzerinden bize ulaşabilirler ve zaten internet üzerinden de bayağı bir yoğun talep de geliyor. Kendileriyle de konuşuyoruz, birebir de yardım etmeye de çalışıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde bize sosyal medya üzerinden bize ulaşabilirler. Burs konusunda da yardımcı olabiliriz.
İngiltere eğitim sistemi, Londra içi ve şehir dışı eğitim sektörünün en merak edilen soruları ve daha fazlası bu eğitim danışmanlık firmasında.